Dostlar, herkese iyi akşamlar. Nasılsınız efendim, iyi miyiz? İşler güçler. Geç kardeşim geç. Yaya geçidinden geç. Senin yüzünden ondan sonra bize aa, motorcu mu gözüyle baksınlar. Geç, yaya geçidinden geç. Kaldırımdan atla. Bak ha, bu da kaldırımdan geliyor. C F motorun M T dört yüz ellisi sanırım. Bu motor çok tuttu ya. Bu motor çok tuttu. Çok seveni var. Güzel de bir motor. At gibi mübarek. Doblocu enişte. Giriyorsun araya, ondan sonra sinyal veriyorsun. Önce illegal iş yapıyorsun, sonra legalleştiriyorsun olayı. Bugün ellerinde çiçek olan vatandaşlar var bolcana. Muhtemelen öğretmen hepsi. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin, evlatlarımızın gelişiminde, eğitiminde katkısı olan tüm öğretmenlerimizin ve Ulu Önder Atatürk'ün Öğretmenler Günü'nü kutluyorum efendim.
Motordaki sinyal değil projektör mübarek be. Sinyal değil projektör mübarek. Vallahi billahi nasıl bir sinyal koymuşlar. Gerçekten çok etkili ya. Neydi markası anlayamadım. R K S olabilir. Ee, R K S'nin şu tel jantlı bir scooter'ı var ya, A D V'ye benzeyen. O olabilir ama çok dehşet sinyalleri vardı yani. Günaydın dostlar. Harika bir Antalya sabahı. Hava on iki derece. Gün açık. Hay maşallah. Hay maşallah. Güneş her gün bir sanatçı gibi farklı farklı desenler çiziyor gökyüzüne. Her gün yeni bir tablo, her gün yeni bir çizim. Maşallah. Çok güzel. Ha bu teyzeciğim, teyzeciğim. Hayat sana pek adil davranmamış. Omuzlarından kim bilir ne yükler geçti, nasıl bir hayat yaşadı, ne zorluklar, ne çileler çekti. Bir ömür, bir ömür kolay değil. O böyle öyle büküldü ama nasıl büküldü? Oo, yirmi iki bin. Tam yirmi iki bine gelmişiz. Kardeşim bana yol verdi sağ olsun.